Merhaba arkadaşlar, ben diyetisyen Aslı.
Ben de beslenme ve diyetetik öğrencisi Betül.
Ee, Bugün Genç Diyetisyenler ekibi olarak elli beşinci yarışmamızın çekilişini yapacağız.
Şimdi çekiliş kişilerinin ka- ka- kağıtlarını katlıyoruz.
Ödülümüz neydi Betül?
Ödülümüz de görüldüğü üzere B C yedi yüz otuz tanita.
Evet. <laughs> Evet, buyurun. <laughs> Söz sizde.
Sarı, pembe ve beyaz renkleri var. İstediğiniz renkler mevcut.
Şimdi ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Ben onu anlayamadım.
Burada, e, listelerimizi çıkardık. Yarışmaya katılan, e, arkadaşlarımızın listesi var elimizde.
Evet.
E, burada da, e, onları numaralandırdık, e, numaralandırdık. Numaraları katlıyoruz.
Evet.
Sonrasında karıştırıp çekiliş yapacağız.
Yani katladığınız numaranın sonucuna göre kazanan arkadaşı isim listesinden bulacağız ve onu açıklayacağız.
Evet. Evet, kesinlikle.
Aynen öyle.
Peki başka bir şey daha yapacağız mı bugün?
Yapalım. Yapalım mı? <laughs>
<laughs>
O zaman bir sürpriz verelim, söyleyelim.
Evet.
Ee, diğer çekilişimizde vereceğimiz kitapların örneğini gösterelim biz.
Olur.
Bu Ender, Sa- Ender Saraç, Betül Ay ve e, Ayvaz Akbacak'ın İlaç Gibi Yemekler kitabı. Şöyle göstereyim.
Hı hı. Öbür ekrana da gösterelim.
Evet, ben de eksik kalmayayım. Ee, bu da sağlıkta ve kanserde doğru beslenme. Ee, Profesör Doktor Haluk Onat ve, e, diyetisyen Çağatay, e, Demir'in birlikte yazdığı kitap.
Bir haftada beş kilo nasıl verilir?
Kimin yazmış oldu?
Turgay Hoca'nın.
Turgay Hocam.
Turgay Köse.
Evet.
Okul çağı ve spor yapan çocukların beslenmesi Profesör Doktor Gülgün Ersoy.
Ve aynı kitabın serisi olan Güncel Konular bir ve Güncel Konular iki. E, Muhit, Profesör Doktor Muhittin Tayfur ve Doçent Doktor Nurcan Yabancı Ay-, Ayhan'ın kitaplarını sizlere hediye edeceğiz.
Evet, bu da ikincisi.
Yani bir sonraki yarışmalarımızda da bu kitapları arkadaşlarımıza hediye edeceğiz.
Evet.
Aynen öyle.
Tüyomuzu da vermiş olduk böylelikle.
Hı hı.
Çekilişi siz mi yaparsınız?
Çekilişi hep birlikte yapalım. Sayılar aynı sayılar değil, değil mi?
Hayır, değil.
Tabii ki.
<laughs>
Evet.
Taşıyor musun? Evet, bitireceğiz arkadaşlar, merak etmeyin.
Az kaldı.
Yapalım mı çekilişi?
Aynı zamanda da canlı yayında şu anda gerçekleştiriyoruz.
Evet.
Evet.
Evet, karıştırıyorum. <laughs>
Karıştıralım.
Şöyle yapalım.
Dökelim bence.
Tamam.
Dökmeyelim.
Dökelim. Dökelim. Evet.
Kaldı.
Evet, içi boş. Evet.
Biz yarışmaya katıldık, isterseniz siz çekin. <laughs>
Tamam.
Hayırlı olsun.
Arkadaşlar tamamen bir tanesini çekiyorum. Ve elime gelen, pardon, düştü. Hemen geri aldım.
Evet.
Şanslı kişi. Ekrandan da bakıyoruz. Sayı on üç numara.
on üç numara. Şuradan yaklaştıralım.
Evet.
Aysel Yücedağ.
Aysel Yüce Dağ Tanita firmasının B C yedi yüz otuz model vucut analiz cihazını hediye ettik.
Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun Aysel.
<laughs>
<laughs>
Bir sonraki yarışmada görüşmek dileğiyle.
Evet. Kitaplar sahiplerini bekliyor, kaçırmayın. <laughs>